Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle tepsi böreği yapacağız. Malzememiz ıspanak, dereotu, maydanoz, 3 tane yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım bardak zeytinyağı, yarım su bardağı tereyağımız, tuzumuz, karbonatımız var. Şimdi ilk başta ıspanaklarımızı ve yeşilliklerimizi doğrayıp miksere koyacağız ve alabileceği kadarıyla un koyacağız. İyice rondodan çektikten sonra yumurta ile yoğuracağız. Doğramazsak rondomuz çekmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice mikserden geçirdik. Şimdi kabımıza dökeceğiz. Buna yumurtamızı, yoğurdumuzu, sonra zeytinyağımızı, sonra tereyağımızı dökeceğiz arkadaşlar. Sonra yoğuracağız. Bir bardak da un ekleyeceğiz. Yumuşaklı meme kıvamında olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bardağımızın ununu ekliyorum. Koyduktan sonra karbonatımı ve tuzumu ekleyeceğim. Sonra bunları karıştıracağım. Şimdi üçüncü bardağımı döktüm.
Biraz katılaştı.
Kapat.
Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncü bardağımızı da koyuyoruz. Koyduk. Şimdi iyice unu emdireceğiz. Yoruldum. Beşinci bardağımızı da koyduk. İyice yedirdik. Az daha kaldı unumuz. Sonra önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizi alıyoruz. Şimdi iyice yayacağız. Biraz elime yağ alayım da kolay yayılması olur. Evet arkadaşlar, şimdi yaydık. Üstüne yumurta sarısı süreceğim. İyice her yerine sürüyorum. İyice yaydıktan sonra yumurta sarımızı önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, tepsi böreğimiz pişti. Şimdi tadına bakacağım. Bir yudum da çayımdan alayım. Elime sağlık, çok güzel olmuş. Bu videoda bu kadardır. Görüşmek üzere, bay bay.